Donanım Haber'e hoş geldiniz. Ben Umut Koçak. Yeni bir incelemeyle karşınızdayım. Bu videoda bir mouse inceleyeceğiz. İncelediğimiz model Throne'un Repel 8K mouse'u. 8K takısından anlayabileceğiniz gibi 8000 Hz raporlama ile geliyor ve çok düşük bir gecikme süresine işaret ediyor bu da. O zaman ilk başta yapısal olarak başlayalım. İçerisinden, kutu içeriğinden yedek skatejler çıkıyor. Şu alt taraftaki teflon yüzeylerini değiştirebiliyorsunuz. Çünkü bunlar zamanla aşınabilen ve yerine yenisi konulması gerekebilen, kutu içeriğinden ekstra olarak çıkması güzel olmuş. Ayrıyeten ürünün mat ama parlak bir plastik yüzeyi var ve eliniz terlediğinde çok tutuş hissiyatı iyi olmuyor. Şu yüz kısımları oluklu bir yapıyla hazırlanmış. Bu kavramayı kolaylaştırıyor ama siz bu kavrama yüzeyleri yapışkan bu arada onlar. Onları ekleyerek daha tutuşu iyi bir pozisyon elde edebiliyorsunuz ama ben onları çok yapıştırma taraftarı değilim. Hem mouse'a ek ağırlık katıyorlar hem de onlar aslında sticker mantığıyla olduğu için zamanla sizin kullanımınıza göre aşınabiliyorlar ve kalkabiliyorlar. Ben o yüzden onları çok kullanma taraftarı değilim. Ama kutu içerisinde yer alması güzel olmuş. Kutu içerisinde 2 metre bir örgü kablo yer alıyor. Bir tarafı Type A, bir tarafı Type-C. Kalitesi fena değil. Yumuşaklığı da güzel. Yani bazen sert kablolar olduğunda hareket ettirmek zor olabiliyor. Bunda öyle bir sorun yaşamadım. Ancak kafası ürün için özel olarak tasarlanmış ve oyuklu bir şekilde ürüne yerleşiyor. Daha sabit bir şekilde tutuyor. Ama her kablonun olmayabileceğini hesap edin derim. Lakin benim denediğim diğer standart USB Type-C kablolarda bir sorun yaşamadım. O kafa kısmı, ürünün port kısmı özellikle açık tutulmuş. Pek çok kabloyu sorunsuz bir şekilde takabileceksinizdir. Ama kutu içeriğinden çıkan kablonun bu şekilde olduğunu söylemek lazım. Ürünün el tutuşuna geldiğimizde çok geniş bir fare olduğunu söyleyemem. Büyük elleriniz varsa sıkıntı yaşayabilirsiniz. Zaten böyle pençe tutuşu dediğimiz tutuşa daha uygun diyebilirim. Sağ el için düşünülmüş bir fare ama özellikle sağ tarafa yakın değil. Bazı mouse'larda biliyorsunuz tek el için düşünüldüğünde o ele özellikle orantılanmış bir şekilde oluyor. Bu daha simetrik yapıda tutulmuş bir mouse. Üzerindeki tuş yapısına baktığımızda iki adet yanda tuş olduğunu görüyoruz. Bir tane burada DPI'yi değiştirdiğimiz ve işlev atayabildiğimiz orta tuşu yer alıyor ve tekeri yer alıyor. Tekerle ilgili şunu söylemem lazım. Tık tık şekilde sonsuz kaydırma yok ya da yan hareketleri desteklemiyor. Biraz gürültülü. Açıkçası beni rahatsız etti. Tabii ki kişiye göre değişebilecek bu unsur ama gürültülü olması benim için bir sıkıntıydı. Yandaki switchlerin görüntüsüne gelirsek de fena değil. Üstteki switchlerle aynı değiller bu arada, onu da belirtmem lazım.
Bununla birlikte ana switchlerine baktığımızda Huano kullanılmış. Huano çok kaliteli bir switch üreticisi diyemem ama ortalama üretici olarak adlandırabiliriz. Zaten bunu basım ömründen de fena olmadığı çıkarımında bulunabiliriz. 80 milyon klik basım ömrüne sahipler. Bu tip mouse'lar için fena olmayan bir ömür diyebilirim. Genellikle 50 milyon ve 20 milyon arası oluyor ürünler. Belli bir kalibrenin üstünde daha yüksek destekleri görüyoruz ama ömürleri. Bunda 80 milyon olması bence ürünün fiyatına göre kurtarır bir noktası diyebilirim. Üründe bir RGB aydınlatma ya da ek bir unsur göremiyorsunuz. Üzerinde 2 adet LED var. Burada DPI durumunu ya da ürünün şarj durumunu gösteren bir LED diyebiliriz. Altta da DPI senaryosuna göre renk değiştiren bir LED'i var. Bu LED'in çalışma şeklini ayarlayabiliyorsunuz ama zaten altta kaldığı ve görmediğiniz için çok bir anlam ifade etmeyecek sizin için. Ayrıyeten 55 gram bir ağırlığa sahip. Dongle'ı üzerinde yer alıyor ve bir kapakla kapatılmış. Yani ürünün üzerine takılabilmesi güzel çünkü bu tip dongle'lar kaybolabiliyor. Bu detayın tasarımsal olarak eklenmesi bence ürün için bir artı olmuş. Alt tarafında switch'i var. 3 bağlantı modunu destekliyor ve bu bağlantılar arasında bu switch ile geçiş yapabiliyorsunuz. Orta tekerinden bahsetmiştim. TTC Silver teker kullanmışlar ve bu tuşları da işlevsel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yazılım üzerinden işlev ayarı yapabiliyorsunuz. O zaman mouse'un kalbine doğru biraz yolculuğa çıkalım. İçerisinde PixArt'ın PAW 3950 sensörü kullanılıyor. Bu yüksek sınıfta adlandırabileceğimiz bir sensör. Zaten niteliklerinden de bu sensörün üst kalibre olduğunu anlayabiliyorsunuz. 30.000 DPI'ye kadar çıkabiliyor bu mouse. Yazılımı üzerinden bu DPI aralıklarını değiştirebiliyorsunuz. 750 IPS'lik bir inch per second hızına sahip. Bunun genellikle 300 ve üzerinde olmasını arıyorum. Burada 750 IPS olmasıyla sınıfı için üst segmenti temsil ettiğini söyleyebilirim. İvmelendirme ağırlığı olarak da acceleration mesafesi olarak da adlandırabiliriz. 50 gram. Bu da çok ufak hareketlerle bile mouse'u aktif edebildiğiniz anlamına geliyor. O açıdan bakıldığında 30.000 DPI bu arada kullanmayacaksınızdır. Çünkü 30.000 DPI gerçekten çok abartı bir oran. Ama burada biraz aslında biz sensörün kabiliyetleri ve pazarlama unsuru olarak bunu gördüğümüz için bu kadar yüksek olması normal. Bir de bu ürünün MCU'su yani işlemcisi olarak adlandırabileceğimiz yapıya bakalım. Beken 52840 yongası kullanılmış. Bu yonga ile ilgili araştırdığımda çok net bir data sheet'ine ulaşamadım. Hatta bu model adıyla değil benzerleri çıkıyor. O açıdan bakıldığında MCU'sunun biraz soru işareti yarattığını söyleyebilirim. Hatta buradaki sensör kabiliyetleri ve bu ürünün alameti farikası olan 8000 Hz'e çıktığımızda bu işlemcinin sürdürülebilir işleme performansını sunamadığını düşünüyorum. Burada bu yonga ile ilgili çekincelerim var açıkçası. Tabii ki bu bir telefon işlemcisi ya da bilgisayar işlemcisi olmadığı için net bir şekilde performans analizi yapamıyorsunuz ama benim gözlemlediğim kadarıyla performansı özellikle 8000 Hz'i sabit bir şekilde vermekte zorlanan bir yongaya sahip.
Bu arada ona değinmişken ürün 8000 Hz'i sadece dongle üzerinden verebiliyor. Dongle'ın yapısına baktığımızda ufak nano bir alıcı kullanmışlar. Bazı 8000 Hz farelerde özel dock kullanıldığını, özel bir istasyon kullanıldığını görüyoruz. Burada standart bir nano alıcıyla bu 8000 Hz desteğinin kazandırılmış olması güzel. Benim yaptığım Hertz testinde 8000 Hz'e oldukça yaklaştı ama 8000 Hz'de sabit bir şekilde kalamadı. Hatta duruma göre bu Hertz'in dramatik bir şekilde düştüğünü de gözlemledim. Hatta 8000 Hz özellikle bilgisayarınız çok güçlü bir donanıma sahip değilse ya da bu da çok güçlü olmasına da gerekmiyor. Belli bir donanım kapasitesinin altındaysa performansı da etkileyebiliyor bilgisayarda. Ben bunun için özellikle düşük konfigürasyonlu, düşük bir sistemle de denedim. Orada gerçekten dalgalanmayı daha fazla hissettim. Hatta bilgisayarın fanlarının bile çalıştığını gözlemledim. Özellikle belli bir kalibrenin üstünde sisteminiz yoksa 8000 Hz biraz işin fantezi kısmı diyebilirim. Evet, size mouse tepkilerinde ciddi bir avantaj sağlıyor ve gecikmeyi de ciddi oranda düşürüyor ama bu tip yan etkileri olduğunda atlamamak gerekiyor. Kablo ile bağladığınızda bu ürün 1000 Hz olarak çalışıyor ve bu arada kablolu bağlantıyı da destekliyor. Ve bu şekilde düşündüğünüzde gerçek tarama hızıyla kullanmak için dongle ile kullanmanız gerektiğini ve kablosuz olarak kullanmanız gerektiğini anlıyorsunuz. Bluetooth olarak da bağlayabiliyorsunuz ama Bluetooth 250 Hz olarak çalışıyor. Yani oyun kullanımları için düşüneceksiniz bu ürünü dongle üzerinden bağlamak ya da kablo üzerinden bağlamak daha mantıklı olacaktır. Bluetooth kısmını bir TV box'a ya da çeşitli laptop gibi çözümlere kablosuz olarak hızlıca bağlantı sağlamak için kullanabilirsiniz. Bu arada switch üzerinden hızlıca bu bağlantı modlarını da değiştirebiliyorsunuz. Şimdi yavaştan pil kısmına geçelim. 450 mAh'lik bir dahili bataryaya sahip ve yaklaşık 2 saat içerisinde şarjını yapabiliyor. Lakin pil ömrüyle ilgili çok olumlu şeyler söyleyemeyeceğim. 8000 Hz olarak kullandığınızda 3 gün bilemediniz maksimum 5 gün kadar bir pil ömrü sunuyor. Ve bu tip fareler için bence bu kadar şarj aralığı az diyebilirim. Pil ömrünün biraz daha uzun olmasını isterdim. Ama burada 8000 Hz kısmı biraz pili hoyrat kullanmasına sebebiyet veriyor gibi geliyor. Bu arada ürün yazılım olarak Repel Gaming Mouse adında bir jenerik yazılım kullanıyor. Bu ürün için hazırlanmış spesifik bir mouse yazılımı diyebiliriz. Üzerinde bu arada daha önce eleştirmiştim Türkçe desteği olmamasıyla. Türkçe desteği yer alıyor. Mouse'un uyku modunu ayarlayabiliyorsunuz. Makrolar atayabilmek için makro düzenlemesini de oradan yapıyorsunuz. Ürünün herzini yazılım üzerinden değiştirebiliyorsunuz. 8000 Hz'de ve diğer hertz aralıklarıyla yapabiliyorsunuz. Üründeki LED'in yanma koşulunu ayarlayabildiğini söylemiştim. Ürünün lot mesafesini de ayarlayabiliyorsunuz. 1 mm ve 2 mm olarak. Bu da hafif elinizi kaldırdığınızda algılamasının kolaylığı ile ilgili. Ben 2 mm'de kullanıyorum genellikle. Çünkü bazen mouse'u fark etmeden kaldırarak kullanıyorum. O yüzden 2 mm benim işime yarıyor.
Mouse'un hareket kabiliyetleriyle ilgili ufak ayarlar da eklemişler. İncelemenin son kısmında fiyat ve değerlendirme kısmına geçelim. Bu ürün şu anda 1600-1700 lira dolaylarında satılıyor. Bu fiyat segmenti için düşündüğümde sunduğu mouse donanımı, işte sensörü, işlemcisi ve nitelikleri açısından bakıldığında çok bir emsali yok. Hatta 8000 Hz olarak düşünüldüğünde bu fiyata en uygun mouse'lardan biri ayrıca. Şimdi malzeme kalitesi çok üst düzey diyemem. Özellikle ucuz plastik hissiyatını alıyorsunuz. O kavrama yüzeyleriyle birlikte deneyimi bir miktar daha hissiyatı arttırabilirsiniz ama onların da zaman içinde ne performans vereceğini uzun kullanımda görmeniz gerekecektir. Bununla birlikte Throne'un bu mouse'unu da beğendim diyebilirim açıkçası. Biliyorsunuz bir önceki modeli olan Ratio Reflex'i de Donanım Haber'de incelemiş ve beğenmiştim. Hatta o mouse'u incelemeden sonra hala aktif bir şekilde kullanmaya devam ediyorum. Bu ürün de benzer başarımı sunuyor. Lakin benim kişisel görüşümde Ratio Reflex daha tutarlı ve güzel bir mouse diyebilirim. Arada fiyat farkı da bulunuyor. Ben bu ürün yerine özellikle 8000 Hz olmasını aramıyorsanız Ratio Reflex'i 1200 lira dolaylarında bir fiyatı var. Onu tercih ederdim. Ama 8000 Hz olsun, düşük gecikme olsun, hareket tepkileri daha iyi olsun dediğinizde Repel Mouse da bu segment için iyi fiyatlı ürünlerden biri. Hatta çeşitli çevre birimleri markalarına bakıyorum. Bu özelliklerin çok daha yüksek fiyatlara sunulduğunu görüyorum. Burada saf donanım ve 8000 Hz sizin için önceliğinizle tercih edebilirsiniz. Ama böyle öncelikleriniz yoksa daha uygun fiyatlı mouse'lara bakabilirsiniz. Çünkü hissiyat olarak daha tutarlı hissettirdiklerini söyleyebilirim. O zaman bu incelemelik benden bu kadardı. Başka bir incelemede görüşmek üzere. Donanım Haber'i takip etmeyi, videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.